Sağlıkta şiddetin dozu her geçen gün artıyor. Ülkenin çeşitli yerlerindeki sağlık kurumlarında çalışan doktorlara yönelik fiziksel şiddet had safhaya ulaştı. Sağlık-Sen'in 2022 yılı raporuna göre 422 sağlık çalışanı şiddete maruz bırakıldı. 2023 yılında da durum çok farklı değil. Sağlık-Sen'in 2022 Sağlıkta Şiddet raporunda sağlık çalışanlarının %82,3'ü iş yerinde şiddetle karşılaşma endişesi yaşadıklarını belirtmişler. 2124 sağlık çalışanının %67,3'ü meslek hayatları boyunca en az bir kere herhangi bir şiddet türünü tecrübe etmiştir. Katılımcıların %71,8'i ise iş yerinde şiddete tanıklık etmiştir. Araştırma sonucuna göre her 4 sağlık çalışanından biri ne yazık ki fiziksel şiddete maruz kalmış. Oysa pandemide de tecrübe ettiğimiz gibi sağlığımızı bilimin de desteğiyle hekimlere ve tüm sağlık çalışanlarına borçluyuz. Sağlıkta şiddete dur diyerek büyük bir özveriyle toplum sağlığı için canları pahasına çalışan tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz.